Merhabalar sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Ekim ayında Terazi burcunun 10 derecesinde gerçekleşecek olan güneş tutulmasında bakalım sizleri neler bekliyor? Evren ne söylersin sevgili kovalar için?
Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Aslında en şanslı burçlardan bir tanesi kova burçları. Bu tutulmadan güzel etkiler alacaklar. Özellikle yükselen dereceniz yaklaşık olarak 6 ile 15 derece arasındaysa ya da güneş dereceniz 6 ile 15 derece arasındaysa güzel etkiler alacaksınız. Ama bu güney yönlü bir tutulma, bunu unutmayın. Size artık uzun dönemdir biriktirdiğiniz, meşgul eden bazı olayları artık gün yüzüne çıkararak burada bir aydınlanma yaşamanızı sunacaktır. Şimdi Jüpiter sizin 5. evinizden geçiyor. Yani burada bir takım sabitlikleriniz varsa artık değişken bir burç geçişiyle belki birazcık daha yumuşamalar yapabilirsiniz. Genellikle kovaların ikili ilişkilerinde, kariyer, yaşam kalitesinde değişimler olacak. Maddi açıdan ise iyi gelişmeler var kovalar için. İş ortamlarında değişme olabilir, yeni bir iş kurmaları olabilir. Belki burada tıkanmış bir enerji varsa, bir türlü hareket etmeyen bir durum varsa onlar da ilerleme sağlayabilirler. Kova burçları için sağlıklarına birazcık dikkat etmeleri gerekiyor bu dönemde. Ama onun dışında çok şanslı bir döneme giriyorlar kova burçları. Çok daha sosyalleşecekleri, çok daha farkına varacakları bir döneme giriyorlar. Çünkü onların 9. evinde olacak. Yani oldukça şanslı bir ev aslında. Belki burada birazcık Jüpiteryen bir etki alacaklar. Daha genişleyecekleri, daha büyüyecekleri, belki bir takım farkındalıklar yaşayacakları bir dönem olacak Kova burçlarının için. Merkür bu tutulmaya eşlik ediyor. İletişimsel olarak aslında çok daha açık oynamaları gereken bir dönemi anlatıyor. Çok daha fazla belki iş yapıyorlarsa konuşmaları, yazmaları, çizmeleri, daha sosyal olmaları gereken, belki yüksek lisans yapanlarınız varsa buradaki işlerinizin sonuçlarını elde edebilirsiniz. Keyifli bir dönem Kova burçları. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın, sevgiler.